Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give.
Evet arkadaşlar, peteğin içerisinden akacak olan suyu görüyorsunuz. Su olarak sıcak. Arkadaşlar kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Yoğun kış sezonunun ardından ilkbahar mevsimiyle karşı karşıyayız. İlkbahar mevsimine girmiş bulunmaktayız. İlkbahara girdiğimizde genelde havalar ısınmaya başlıyor. Isındığında da peteklerimizin temizlenme zamanı geliyor. Kimimiz sonbaharda, kimimiz ilkbaharda. Biz ilkbaharı tercih ettik. Malzemelerimiz bir adet kurbağacık anahtarımız, bir adet bezimiz, bir adet de kovaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Peteği sökmek için bunları kullanacağız. Yapmamız gereken ilk başta bezi yere su akabilir diye sökeceğimiz yerin altına yerleştiriyoruz. Öncesinde yapmamız gereken peteğin altına gelen halı olur, halı flex olur, örtüleri kaldırıyoruz. Çünkü su akacak, akacağı için onu kaldırıyoruz. Bezin içine aldık arkadaşlar. Kovaya su akacak birazcık. Akarken de kovadan taşabilir. Dışarı akan suyu emsin diye. Bazen laminat parkemiz olabilir ya da farklı döşemelerimiz olabilir. Bunların şişmemesi, su almaması için bezimizi de kullanmakta fayda var. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi iki adet, bir adet altta anahtarımız, bir adet üstte. Vanalarımızı kapatıyoruz. İyice kapandığından emin oluyoruz. Daha sonrasında şurada gördüğünüz şu alanı yavaşça gevşetiyoruz arkadaşlar. Üst bölmemizden fazla suyumuz gelmiyor. Fakat yine de birazcık bekleyelim. Suyumuz birazcık aksın. İlk peteğimizi sökerken üstü söktük. Sonra altı söktük. Acemilik olur ya. Acemiliğimize denk geldi. Alttan söktüğümüz gibi su fışkırdı. O yüzden yavaş yavaş söküyoruz. İçerisinden en azından iki kova suyu boşaltalım ki etrafa suyu taşırmayalım.
Vidanın hepsini çıkartmayalım. Oradaki vidanın arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde sıkacağız. Kovayı boşaltmak için. Komple çıkarttığımızda tekrar takmamız zor olabiliyor. Yine şu kovamızı boşaltıp gelelim bir kere. İkinci kovamızı da aynı şekilde doldurduk. Bizim peteğimiz yetmiş santimlik bir petekti. Gördüğünüz gibi. Ağır olmasın diye üçüncü suyumuzu da alacağız. Daha rahat bir şekilde taşıyacağız. Su kolay aksın diye şurayı birazcık kaldırabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kova su aldık, aktı. Kovamız, kurbağacığımız ve bezimiz burada kalıyor. Biz peteğimizle birlikte uygun bir alana gidiyoruz. Malzemelerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bir adet hortum olabilir. Biz şofben hortumunu kullanacağız. Bu hortum şu deliklere denk gelebilecek bir hortum olması tavsiyedir. Şimdi peteğin içerisinden bir saniye. Evet arkadaşlar, peteğin içerisinden akacak olan suyu görüyorsunuz. Su olarak sıcak suyunuz varsa sıcak suyla yıkayabilirseniz daha iyi olur arkadaşlar peteğinizi. Gördüğünüz gibi bir gözünden koyuyoruz. Diğer gözünden suyumuz akıyor. Peteğin üst kısmında ızgarasını şu şekilde sağa ya da sola çekerek çıkartalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık sararmış.
Ondan ziyade gördüğünüz gibi arkadaşlar peteğin bu aralarda görüyorsunuz bayağı bir toz oluşmuş. Bunu gördüğünüz gibi sıcak ve tanzikli suyla şu şekilde yaptığımızda akıyor. İhtiyacınız olan sadece normal şartlarda bir adet kurbağacık. Kurbağacığınız olduğu zaman sıvı ya da diğer şeylere ben gereksinim duymuyorum. Kimyasal ile temizlemekten bahsediyorlar. Kimyasalın pek faydası olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Kendiniz de kendi imkanınızla bu şekilde temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala oynattığımızda içerisinden temiz su geliyor. Şuraya koyacağım iki dakika. Birazcık temiz su geldiğinde şu şekilde yukarı aşağı yaparsanız içerisinde sıvı birikir gördüğünüzde arkadaşlar tekrar bunu birkaç defa tekrarlayın. Bu sizi en az iki üç sene götürecektir arkadaşlar bu temizlik. Hani ben yapamam edemem derseniz de bunun hizmetini veren dışarıda firmalarımız mevcut. Evde kal sloganını dinleyerek biz evde kalmıştık. <laughs> Evde kalınca da insan kendine uğraşlar buluyor. Biz bu uğraşı bulduk. Bakın hala hala kirli su gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar bu kadar basit. Anlattığımız gibi dikkat etmemiz gereken şu iç ızgaraları temizlemek, üst ızgarayı çıkartıp içerisini temizlemek ve daha sonrasında da içerisinde bir hortum yardımıyla peteğin içerisini temizlemek. Şimdi bir kere daha peteği dikeceğiz. Bir de öyle deneyeceğiz. Bir saniye.
İyice iki taraftan da tanzikli su verebilirsek bizim için güzel bir temizlik olmuş olacak. Bu kış inşallah güzel bir ısınma yapacağız. Peteğin duvarda kalan kısmında arka tarafı temizlemenizde fayda var. Arkadaşlar bu şekilde peteğimizi temizliyoruz. En sonunda yan dikiyoruz. Temizlik bitiyor. Söktüğümüz gibi takıyoruz arkadaşlar. Güle güle bir ya da iki sene, ben iki sene rahat bir şekilde ısınacağımızı varsayarak temizliğimizi yaptık. Ellerimize sağlık. Sizler de temizliğinizi yapabilir, peteklerinizi temizleyebilirsiniz. Rahat, kafa rahat olacak. Kendim yaptığım için birazcık iş çıkarıyoruz. Fakat bu iş yaptığımız işe değer. Sökmüşken hepsini sökelim dedik. Sökeceğiz. Hepsini temizleyeceğiz. Hepsini aynı işlemi yapacağız. En sonunda yerine takacağız. Isınmada da kontrolümüzü yapıp kışa hazır bir şekilde hazır olacağız arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler dileriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız, esen kalınız. Olarak dipnot, peteklerimizi taktıktan sonra, kombimizi açtıktan sonra şu kısımdan peteklerimizin havasını almayı unutmayalım. Kombimizde su kalmayacağı için F on hatası verir genellikle. Kombimize su basıp bastıktan sonra buradaki yerden peteklerimizin havasını almayı unutmayalım arkadaşlar. Gündüz havalarımızı aldık. Peteklerimizin, kaloriferlerimizin kontrolünü yaptık. Her yeri ısınıyor. Gayet güzel. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız. Esen kalınız.